Bismillah velhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Bu kitap Şafii fakihlerinden İbn Hacer el-Heytemi'nin kitabıdır. İmam en-Nevevi'nin El-İdah fi Menasikil Hac adlı kitabına yazmış olduğu haşiyedir. Bu kitabın dört yüz seksen üçüncü sayfasında İbn Hacer el-Heytemi İbn Teymiye'den bahsederek diyor ki: وَلَا يَغْتَرُّ بِإِنْكَارِ İbn Teymiye'te لِسُنَّةِ زِيَارَتِهِ صَلَّى اللّٰهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمْ فَإِنَّهُ عَبْدٌ أَضَلَّهُ اللّٰهُ كَمَا قَالَ الْعِزْ بِنْ جَمَاعَةِ. İbn Hacer el-Heytemi diyor ki, Peygamber Efendimizin kabrini ziyaret etmek, Efendimiz'i ziyaret etmek sünnettir. Bu konuda İbn Teymiye'nin muhalefet etmesi insanları aldatmasın. İbn Teymiye öyle biri ki, İz bin Cema'nin dediği gibi ki İz bin Cema'a Şafii alimlerindendir. İz bin Cema'nın dediği gibi İbn Teymiye Allah'ın dalalete saptırdığı kişilerden biridir. Bundan dolayı bu konuya muhalefet etmesi insanları aldatmasın diyor ve devam ediyor. Ve atale fi raddi aleyhi taqiyyi subki fi tasnif fi tasnifin mustakil. İbn Hacer el-Heytemi diyor ki bu konuda İbn Teymiye'ye reddiye yazan Şafii alimlerinden İmam Takiyyüddin es-Subki var ki bu konuda uzun uzadıya ona reddiye yazmış ve bunu müstakil bir eser haline getirmiştir. Devamında diyor ki وَوُقُوعُهُ فِي حَقِّ رَسُولِ اللّٰهِ sallallahu aleyhi ve sellem leyse bi'acebin فَاِنَّهُ وَقَعَ فِي حَقِّ اللّٰهِ سُبْحَانَهُ وَتَعَالَى عَمَّا يَقُولُ الظَّالِمُونَ وَالْجَاحِدُونَ عُلُوًّا كَبِيرًا. Diyor ki İbn Teymiye'nin bu konuda Peygamber Efendimizin hakkına girmesi insanları şaşırtmasın. Çünkü İbn Teymiye öyle biri ki Allah'a yakışmayan inkarcıların ve zalimlerin dediklerinden münezzeh olan Allah'a yakışmayan şeyleri Allah'a vasfetmiştir. Ne gibi? Diyor ki Diyor ki ke kavlihi inne lillahi teala cihe ve yeden ve riclen ve aynen ve gayra zalik minel kabaihi eşşeni'ah. Diyor ki İbn Teymiye Allah hakkında Allah'a yakışmayan nice şeyler söylemiştir. Bunlardan bazısı Allah'ın bir cihette olduğunu söylemiştir. Allah'ın uzuv manasında, organ manasında eli, ayağı, gözleri vardır demiştir. Ve bundan başka kötü olan, yani Allah'a yakışmayan şeyleri Allah'a vasfetmiştir. Buraya dikkat edelim. Diyor ki وَلَقَدْ كَفَّرَهُ كَثِيرٌ مِنَ الْعُلَمَاءِ وَعَامَلَهُ اللّٰهُ بِعَدْلِهِ وَخِذْلِهِ بِعَدْلِهِ. Diyor ki birçok alim onu tekfir etmiştir. Yani İbn Teymiye'yi bu zamanda hani bazıları çıkıyor diyor ya, sizden başka hiç kimse İbn Teymiye'yi tekfir etmiyor. Bakın burada İbn Hacer el-Heytemi diyor ki İbn Teymiye'yi birçok alim tekfir etmiştir. Tekfir etmelerinin sebebini de burada zaten zikretmiştir. Haşa ve kella Allah'a cihet isnat etmesi, bir yönde olduğunu söylemesi, uzuvlar, organlar nispet etmesi, alimlerin onu, birçok alimin onu tekfir etmesine sebeptir. Bunu biz değil, işte İbn Hacer el-Heytemi söylüyor. Allahu Teala bizleri hakkı hak olarak bilip tabi olanlardan, batılı batıl olarak bilip ondan sakınanlardan eylesin. Vallahu subhanehu ve teala a'lem ve ahkem. İnşallah ilgili yerin sayf ilgili yerin fotoğrafını da paylaşacağım. Allah'a emanet olun.